5. şart. Ahirete inanmak. Ve'l-yevmil-ahiri. Ahiret gününe inandım demektir. Bu zamanın başlangıcı insanın öldüğü gündür. Kıyametin sonuna kadardır. Son gün denilmesi arkasından gece gelmediği içindir. Yahut dünyadan sonra geldiği içindir. Kıyametin ne zaman kopacağı bildirilmedi. Fakat Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem birçok alametlerine haber verdi. Hazreti Mehdi gelecek. İsa aleyhisselam gökten şama inecek. Deccal çıkacak. Yehyuç ve Mecuç denilen kimseler her yeri karıştıracak. Güneş batıdan doğacak. Büyük zelzeleler olacak din bilgileri unutulacak. Fısk, kötülük çoğalacak. Haramlar her yerde işlenecek. Yemen'den ateş çıkacak. Gökler ve dağlar parçalanacak. Güneş ve ay kararacak gibi. Kabir suali vardır. Kabirde münker ve nekir meleklerine cevap olarak şunlara ezberlemelidir ve çocuklara da ezberletmelidir. Rabbim Allahü Teala, Peygamberim Muhammed aleyhisselam, dinim İslam dini, kitabım Kur'an-ı Kerim, kıblem Kabe-i Şerif, itikatta mezhebim Ehli Sünnet ve Cemaat, amelde mezhebim İmam-ı Azam Ebu Hanife mezhebi. Kıyamet günü herkes dirilecek. Mahşer yerinde toplanacak. Salihlerin amel defterleri sağından, kötülerin arka veya sol tarafından verilecek. Şirkten, küfürden başka her günahı Allahü Teala dilerse affedecek, dilerse küçük günah için de azab edecektir. Amellerin tartılması için mizan vardır. Sırat köprüsü Allahü Teala'nın emriyle cehennem üzerine kurulur. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem efendimize mahsus olan Kevser havuzu vardır. Şefaat haktır. Tevbesiz ölen müminlerin küçük ve büyük günahlarının affedilmesi için peygamberler, veliler, salihler, alimler melekler, şehitler ve Allahü Teala'nın izin verdikleri şefaat edecek ve kabul edilecektir. Cennet ve cehennem şimdi vardır. Cennet yedi kat göklerin üstündedir. Cehennem her şeyin altındadır. Cennetin sekiz kapısı vardır. Her kapıdan bir cennete girilir. Cehennem yedi tabakadır. Birinci tabakadan yedinci tabakaya doğru Azaplar şiddetlenir.